Merhaba arkadaşlar, Erzurum'a bir öğrenci uğurluyoruz. Güzel dolu dolu geçen bir süreci tamamladık. Eğitimi nasıl geçtiğini e, ve gelecek olan arkadaşlara ne gibi bir tavsiyeleri var ve aklındaki soru işaretleriniz kalkması için e, Emre arkadaşımızın yorumlarını alacağım.
Merhaba arkadaşlar, eğitime Erzurum'dan katılıyorum. Eğitimimi bitirmiş bulunmaktayım. Bu süreç nasıl geçti? Gelmek isteyen arkadaşların yani kafasında bir takım soru işaretleri olur. Hani bir kısa ve öz bunları söylemek istiyorum. Hani aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Konaklamanız, eğitim, sistem, hocamız, hiçbir sorun yok. Her şey şeffaf, çok güzel. Hocamızın kendine özel sistemiyle yani bu işi daha güzel, daha pratik ve daha kısa bir zamanda emin olun başarabiliyorsunuz. Yani hiçbir soru işareti olmasın kafanızda.
Evet, Allah'ın izniyle de buradan almış olduğu temel eğitimden sonra orada da iki üç ay daha pratik yapıp kendi iş yerinizi açacak. Siz de eğitime katılmak için bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada numaram olacaktır. Veya şuraya aşağıya bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.